Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimizde arkadaşlar iki kardeşimize 2150 MyClub parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar 30 Temmuz tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PES 2021 mobilde, yani Çin sürümünde bedava bir şekilde Drogba nasıl alınır ve arkadaşlar Çin sürümü hatası nasıl düzeltilir, hepsini detaylı bir şekilde konuşacağız bu videomuzda. Öncelikle dün video gelmedi. Hepinizden özür dilerim ama bir önceki günde arkadaşlar bedavadan 12.000 MyClub parası ve bu MyClub parasını nasıl kazanabiliriz, Twitter kampanyasına nasıl katılabiliriz, hepsini detaylı bir şekilde anlattım. O videomuzda izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar bildiğiniz üzere biz sezon pasın gelmesini bekliyorduk ama Çin sürümündeki PES 2021 mobile gelmiş. Ve PES 2021 mobildeki Drogba'lı top açılımını bedava bir şekilde görüyorsunuz ve bedavada %100 ikon kazanabileceğiniz arkadaşlar bir ikon top açılımını ekranınızda görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu top açılımları olsun vesaire olsun, mesela Drogba'lı, Oliver Kahn'lı efsane top açılımları yer alıyor. Gayet güzel. Ben beğeniyorum zaten PES 2021 mobilin Çin sürümünü. Ki zaten beğenmemize de bir engel yok. Oyun adam akıllı açılıyor. Adam akıllı gibi bir top açılımları var. Eskisi gibi. Şöyle görüyorsunuz 2, 4, 6 tane ikonun yer aldığı bir top açılımı. Harika bence. Yani tabii ki de sezon pas arkadaşlar bu PES 2021 mobile daha önceden gelmiş Çin sürümüne. Sezon pas bu olsa gerek arkadaşlar. Keşke Futbol 2022 mobile de daha güzel etkinlikler gelse. MyClub parası kazanabileceğimiz daha sık etkinlikler gelse daha iyi olur. Çünkü Çin sürümündeki PES 2021 mobile veyahut da PES 2022 mobile arkadaşlar maç değiller hala gelmeye devam ediyor. Ama mobildeki mesela zaten şu an göreceksiniz. Mobildeki Futbol 2022 mobil arkadaşlar gelmiyor. Artık MyClub parasını Konami bizlere ne kadar verebilirse o kadar kazanıyoruz. Şimdi birçok kardeşimiz hata yaşıyoruz. Nasıl kuracağız, nasıl halledeceğiz diye yorumlar yapmış. Öncelikle arkadaşlar bu hata yaşayanlar 458 hatası mı öyle bir şey arkadaşlar, yanlış bilmiyorsam. Bu hata yaşayanlar Konami'ye bir bildirim göndermesi gerekiyor. Ve Japonya VPN'yi indirerek deneyebilirsiniz. Çünkü oyun size arkadaşlar Türkiye serverinden indirdiğiniz için Türkiye'de olarak Çin'e bağlanıyoruz. Onun için arkadaşlar <coughs> Kusura bakmayın. Onun için arkadaşlar hatalar verebilir. Onun için Japonya VPN'yi, daha doğrusu Çin VPN, böyle farklı farklı VPN'leri deneyerek arkadaşlar oyunu açabilirsiniz. Çözüm olarak bunları önerebilirim. Veyahut da operatörünüzü değiştirebilirsiniz. Farklı farklı sitelerden de indirebilirsiniz. Şimdi Çin sürümündeki arkadaşlar oyunumuzu görüyorsunuz. Top açılımlar olsun, diğer etkinlikler olsun, harika. Bu arada arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimize bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize 2150 MyClub parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar 30 Temmuz tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bunları da belirtmek, söylemek istedim. Şimdi şöyle baktığımızda da arkadaşlar oyundaki yeni görsellerimizi, daha doğrusu Çin sürümündeki yeni etkinlikleri görüyorsunuz. Bence harika olduğunu düşünüyorum ben bu oyun moduyla beraber. Sizler de kendi görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Zaten Konami'nin de arkadaşlar yapacak olması buydu. Ama gel gelelim ki arkadaşlar farklı bir oyun, farklı bir oyun motoru ve farklı bir oyun tarzıyla karşımıza geldi. Ve arkadaşlar şöyle baktığımızda da oyun cidden çoğu kardeşimizin cihazında açılmıyor. Bakın mesela MyClub parası kazanabileceğimiz etkinlikler hala Çin sürümündeki geliyor. Bu haksızlık, Çin sürümündeki oyuna geliyor da neden eFootball 2022 mobile gelmiyor? Normal Avrupa sunucularına gelmiyor. Cidden sinir bozucu. İnşallah Konami de arkadaşlar en kısa sürede getirir diye düşünüyorum. Bu etkinliklerin arkadaşlar artık MyClub parası kazanabileceğimiz bir etkinlik inşallah olur. Zaten Konami şöyle baktığımızda da böyle MyClub parası oyunda cidden çok zorluk olursa da oyunu bırakanlar illaki olacağını düşünüyorum ben arkadaşlar. Kendiniz de yorumlar kısmında belirtirseniz beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Bakın mesela görüyorsunuz MyClub parası kazanabileceğimiz yerleri göstertiyor. 30, 30, 60 ve sonunda da arkadaşlar bir 40 MyClub parası olması lazım. Yokmuş arkadaşlar ama 60 MyClub parası kazanabiliyormuşuz. Buradan da 60 MyClub parası kazanacağız büyük ihtimalle. Yani 2020 sürümündeki gelen etkinlikler 2021'de de gelmiş arkadaşlar ve 2022'de de devam ediyor. Ben gayet güzel buldum açıkçası. Sizler de kendi görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Yani 10 MyClub parası kazanabileceğimiz bir etkinlik, 30-60 MyClub parası kazanabileceğimiz bir etkinlik böyle böyle arkadaşlar ilerleyebilir. Ama Konami'den de eFootball 2022 mobile baktığımızda hiçbir etkinliğin gelmemesi cidden sinir bozucu ve üzücü. Bakın 70 MyClub parası, 120, 130, 130, 230, 250 MyClub parası kazanabileceğimiz bir etkinlik. Gayet güzel. 20, 100, 30, vallahi çok güzel. Ha, bu başarılar kısmı olması lazım. Cidden Konami Çin sürümündeki kullanıcılara çok avantaj tanıyor. 150, 1000 MyClub parasına kadar gidecek bu herhalde. Aynen 150. Aynen büyük ihtimalle 1050-2000 MyClub parasına kadar kazanabileceğimiz bir etkinlik kampanyası. Gayet güzel. Mesela bedavadan 2050 MyClub parası kazanıyorsunuz. 3000 MyClub parası kazanıyorsunuz. Başarılar kısmından harika olacağını düşünüyorum ben açıkçası. Vallahi inşallah daha iyi kampanyalarda eFootball 2022 mobile getirir diyelim. Şöyle baktığımızda da arkadaşlar pek fazla da deneyecek bir şey yok artık. Videomuzu da burada noktalandıralım. Sizler de kendi görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Şöyle baktığımızda da top açılımları harika. Bedavadan top açılımları getiriyor resmen cidden. Şöyle baktığımızda da zaten bedava kampanyalar harika. MyClub parası başarılar kısmından baktığımızda harika. Şöyle baktığımızda şu an arkadaki maçları görüyorsunuz, harika. Yani oyun resmen harikalar üzerine kurulmuş bir oyun diyebiliriz Çin sürümü için. Ama işte Konami'nin bu Çin sürümüne getirdiği kampanyaları birazcık da eFootball 2022 mobile getirirse harika olacağını düşünüyorum ben açıkçası. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu buradan noktalandıracağız. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.